Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamdolsun. Salat ve selam Efendimiz Muhammed'e, ehli beytine ve bütün eshabına olsun. Allahu Teala kendisinden başka ilah olmadığına şahitlik eder. Melekler ve adaleti ayakta tutan ilim sahipleri de ondan başka ilah yoktur. Üstündür, hikmet sahibidir. Buyur Allah'ım, buyur. Emrine amade olmak ne büyük mutluluk. Senden sana kaçıyorum. Senin katında olanları arzu ediyorum. Ey bilinmezlikler içinde olduğu halde isimlerle müsemma olan, senin en büyük ve en yüce isminle ve en bilinmez sırrınla senden istiyorum. İsmi azamın ile senden istiyorum. Varlıkların kaynaşmasının elifiyle, şuhud ve ayan huzurunda hüviyet hasıyla, mülk ve izzet ve saltanat desteğindeki sınırsız kudretin mimiyle, kifayet ve müstaniyeliğin kafıyla, ihata ve eman sırrının siniyle, varlıkların üzerindeki kayyumluğunun kaf harfiyle, adalet ve ihsan hikmetinin hasıyla, yakın ve beyan ehline yönelik velayetinin lamıyla, ihlas ve irfan ehline yönelik inayetinin aynıyla, ihtiyaç ehline yönelik ihsanının kolaylık ve rahatlığıyla, alemin dönüşün sonuna kadar düzeninin bozulmasına karşı korunması samadiyetinin sadıyla, kibriya ve yüce şan ridasıyla perdelenmiş lahutiyetinin sırrıyla senden istiyorum. Ey rükünleri güçlü, ihsanı kaim olan, ey yardımcılara ihtiyacı olmayan, ey her mekanda olduğu halde hiçbir mekanda ihtiva edilmeyen, ey izzet ve ceberut sahibi, ey acıyan, ey lütfeden, ey mülk ve melekut elinde olan, ey her gün iş yapan, cisimleri kulunun emrine ver, onu ruhların dizginlerine hakim kıl ki tasarrufunun kapsamında ve teklif etme kabzasından hiçbir insan ve cin, hiçbir melek, hiçbir yardımcı, hiçbir zorba ve hiçbir sultan hariç olmasın. Hiçbir inatçı ve hiçbir şeytan ve imkan dahilinde olan hiçbir şey onun emrinin dışında olmasın. Onun emrinin dışına çıkmasın. Ey aziz, ey cebbar, ey ulu olan ve ey kahhar, ey izzet ve celal sahibi, ey azamet ve kemal sahibi, en büyük isminin sırrının yardımıyla beni aziz kıl ki benim adım meleği alada senin has kullarının arasında şereflensin, yücelsin ve kaim olsun. Sırf senin kulun olayım ve yalnız sana ibadet edeyim. Seninle vereyim, seninle vermeyeyim, seninle alayım, seninle yüceleyim. Muhtaç olmayayım, kimseden talep etmeyeyim. Korunağımın etrafı çiğnenmesin, gayrisi konmasın. Ey celal ve kerem sahibi, Allah'ın salat ve selamı Efendimiz Muhammed'in, ehli beytinin ve eshabının üzerine olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna veğfir lana verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna veğfir lana verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna veğfir lana verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamdolsun. Salat ve selam Efendimiz Muhammed'e, ehli beytine ve bütün eshabına olsun. Allahu Teala kendisinden başka ilah olmadığına şahitlik eder. Melekler ve adaleti ayakta tutan ilim sahipleri de ondan başka ilah yoktur. Üstündür, hikmet sahibidir. Buyur Allah'ım, buyur. Emrine amade olmak ne büyük mutluluk. Senden sana kaçıyorum. Senin katında olanları arzu ediyorum. Ey bilinmezlikler içinde olduğu halde isimlerle müsemma olan, senin en büyük ve en yüce isminle ve en bilinmez sırrınla senden istiyorum. İsmi azamın ile senden istiyorum. Varlıkların kaynaşmasının elifiyle, şuhud ve ayan huzurunda hüviyet hasıyla, mülk ve izzet ve saltanat desteğindeki sınırsız kudretin mimiyle, kifayet ve müstaniliğin kafıyla, ihata ve eman sırrının siniyle, varlıkların üzerindeki kayyumluğunun kaf harfiyle, Adalet ve ihsan hikmetinin hasıyla, yakın ve beyan ehline yönelik velayetinin lamıyla, ihlas ve irfan ehline yönelik inayetinin aynıyla, ihtiyaç ehline yönelik ihsanının kolaylık ve rahatlığıyla, alemin dönüşün sonuna kadar düzeninin bozulmasına karşı korunması samadiyetinin sadıyla, kibriya ve yüce şan ridasıyla perdelenmiş lahutiyetinin sırrıyla senden istiyorum. Ey rükünleri güçlü, ihsanı kaim olan, ey yardımcılara ihtiyacı olmayan, ey her mekanda olduğu halde hiçbir mekanda ihtiva edilmeyen, ey izzet ve ceberut sahibi, ey acıyan, ey lütfeden, ey mülk ve melekut elinde olan, ey her gün iş yapan, cisimleri kulunun emrine ver, onu ruhların dizginlerine hakim kıl ki tasarrufunun kapsamında ve teklif etme kabzasından hiçbir insan ve cin, hiçbir melek, hiçbir yardımcı, hiçbir zorba ve hiçbir sultan hariç olmasın. Hiçbir inatçı ve hiçbir şeytan ve imkan dahilinde olan hiçbir şey onun emrinin dışında olmasın. Onun emrinin dışına çıkmasın. Ey aziz, ey cebbar, ey ulu olan ve ey kahhar, ey izzet ve celal sahibi, ey azamet ve kemal sahibi, en büyük isminin sırrının yardımıyla beni aziz kıl ki benim adım meleği alada senin has kullarının arasında şereflensin, yücelsin ve kaim olsun. Sırf senin kulun olayım ve yalnız sana ibadet edeyim. Seninle vereyim, seninle vermeyeyim, seninle alayım, seninle yüceleyim. Muhtaç olmayayım, kimseden talep etmeyeyim. Korunağımın etrafı çiğnenmesin, gayrisi konmasın. Ey celal ve kerem sahibi, Allah'ın salat ve selamı Efendimiz Muhammed'in, ehli beytinin ve eshabının üzerine olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna veğfir lana verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna veğfir lana verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'fu anna veğfir lana verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamdolsun. Salat ve selam Efendimiz Muhammed'e, ehli beytine ve bütün eshabına olsun. Allahu Teala kendisinden başka ilah olmadığına şahitlik eder. Melekler ve adaleti ayakta tutan ilim sahipleri de ondan başka ilah yoktur. Üstündür, hikmet sahibidir. Buyur Allah'ım, buyur emrine amade olmak ne büyük mutluluk. Senden sana kaçıyorum. Senin katında olanları arzu ediyorum. Ey bilinmezlikler içinde olduğu halde isimlerle müsemma olan, senin en büyük ve en yüce isminle ve en bilinmez sırrınla senden istiyorum. İsmi azamın ile senden istiyorum. Varlıkların kaynaşmasının elifiyle, şuhud ve ayan huzurunda hüviyet hasıyla, mülk ve izzet ve saltanat desteğindeki sınırsız kudretin mimiyle, kifayet ve müstaniliğin kafıyla, ihata ve eman sırrının siniyle, varlıkların üzerindeki kayyumluğunun kaf harfiyle, adalet ve ihsan hikmetinin hasıyla, yakın ve beyan ehline yönelik velayetinin lamıyla, ihlas ve irfan ehline yönelik inayetinin aynıyla, ihtiyaç ehline yönelik ihsanının kolaylık ve rahatlığıyla, alemin dönüşün sonuna kadar düzeninin bozulmasına karşı korunması samadiyetinin sadıyla, kibriya ve yüce şan ridasıyla perdelenmiş lahutiyetinin sırrıyla senden istiyorum. Ey rükünleri güçlü, ihsanı kaim olan, ey yardımcılara ihtiyacı olmayan, ey her mekanda olduğu halde hiçbir mekanda ihtiva edilmeyen, ey izzet ve ceberut sahibi, ey acıyan, ey lütfeden, ey mülk ve melekut elinde olan, ey her gün iş yapan, cisimleri kulunun emrine ver, onu ruhların dizginlerine hakim kıl ki tasarrufunun kapsamında ve teklif etme kabzasından hiçbir insan ve cin, hiçbir melek, hiçbir yardımcı, hiçbir zorba ve hiçbir sultan hariç olmasın. Hiçbir inatçı ve hiçbir şeytan ve imkan dahilinde olan hiçbir şey onun emrinin dışında olmasın. Onun emrinin dışına çıkmasın. Ey aziz, ey cebbar, ey ulu olan ve ey kahhar, ey izzet ve celal sahibi, ey azamet ve kemal sahibi, en büyük isminin sırrının yardımıyla beni aziz kıl ki benim adım meleği alada senin has kullarının arasında şereflensin, yücelsin ve kaim olsun. Sırf senin kulun olayım ve yalnız sana ibadet edeyim. Seninle vereyim, seninle vermeyeyim, seninle alayım, seninle yüceleyim. Muhtaç olmayayım, kimseden talep etmeyeyim. Korunağımın etrafı çiğnenmesin, gayrisi konmasın. Ey celal ve kerem sahibi, Allah'ın salat ve selamı Efendimiz Muhammed'in, ehli beytinin ve eshabının üzerine olsun.
Allahu Teala indinde makbul eylesin. Çok kıymetli din kardeşlerim, bu duanın içerisinde İsmi Azam mevcuttur. Hazreti Ali radıyallahu anh bu duayı her gün okumuş. Benim sizlere tavsiyem sabah bir, akşam bir okumanız veyahut da dinlemenizdir. Bazıları şu şekilde yorumlara yazabiliyor. Hocam sen burada duayı sadece kendine ettin, bize dua etmedin diyorlar. Muhterem din kardeşlerim, ben burada duayı orijinal haliyle okudum. Sizler de bu duayı dinlerken kalbinizle tekrar edersiniz. Bazıları hocam aldım kabul ettim yazıyorlar yoruma. Onların içerisinden bazılarına soruyorum, diyorum ki sen bu duayı sonuna kadar dinledin mi? Hayır diyor. O zaman neyi alıp kabul ediyorsun ki? Sen dinlemelisin ki o zaman aldım kabul ettim olsun. Muhterem din kardeşlerim, bu duanın Arapçasını isteyenler Tıbbı Nebevi kanalıma müracaat edebilirler. Orada Arapçasını okuyacağım. İnşallah unutmazsam yine o kanalda açıklamasına Arapçasını yazacağım. Veyahut da ekrana yazacağım. Böyle kıymetli bilgileri tanıdıklarınıza gönderiniz ki onlar da istifade etsinler. Onlar da doğru bilgileri doğru kanaldan öğrenmiş olsunlar. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.